Bir tek Allah'a iman edin. Sizin bu yapmış olduğunuz putlar, tahtalar size fayda vermez dedi. Şimdi o dönemdeki putlar bu dönemde acaba var mı yok mu? Güzel. Şimdi bakın ne anlatıyor ama şaşırabilirsiniz ilk defa dinliyorsanız. Diyor ki üstad o putları zikrederek, ey esbabperest gafil. Esbabperest ne demek? Perest tapmak demek. Esbabperest. Sebeplere tapan gafil. Çok ilginç. Mesela zihninizde canlansın. Mesela bir ilaç kullanıyorsunuz. İlaç beni iyileştirdi diyorsunuz. İlaç sebeptir. Doğru mu? Sonuç mudur? Sonuç değildir. Sonuç Allah'tandır. Biz ilacı içeriz. İlaç bir duadır. Allah'ım hastalığımın şifası için ilacın vücuttaki tesirini halk edip şifayı ihsan eden Allah'tır. Sen Allah'ı unutup bu ilaç beni iyileştirdi dersen işte putlarından bir tanesi hayırlı olsun. Bu bazen doktor putu olur. Bazen koca putu olur. Bazen patron putu olur. Bazen Özgür kardeşimizin dediği ya, beyaz lahana putu olur. Beyaz lahana ya abicim tamam. Öyle diyor bana. Kardeşim Allah beyaz lahanaya hikmetiyle bir faydalar ihsan etmiş. Yani neyi zikrediyorsanız Allahsız zikretmeyin. Allahsız zikredince puta dönüşür. Doktora gittim, hazık bir hekim, doktor bana Cenab-ı Hakk'ın kainat eczanesinden hazırlanmış olan bir ilacı iç bak, Rabbimin şafi esması bu ilaçta tecelli ediyor kardeşim, inşallah sana şifa verir diye verdi demeniz <laughs> gerekiyor. Hocam siz olmasaydınız ben bu hastalıktan kurtulamazdım. Ne hocası ya? Kainatta Allah'tan başka hiçbir kudret, irade sahibi yoktur. Ey esbabperest gafil! Esbab bir perdedir. Sebepler neymiş? Perde. Perde deyince ne yapıyorsunuz? Bir şeyi gizleyen demektir. Hakikatini örten demektir. Peki hakikati niye örteriz? Bazen kendimiz örteriz, bazen gizlenme maksadıyla örteriz. Şuraya çok dikkat edin.
Sebepler perde. Mesela siz çocuklar kaç yaşındasınız? on üç. Normal şartlarda evinizde saksının içinde bir çiçek var mı? Var. O çiçeğe siz su döküyorsunuz değil mi? Büyüsün diye. Güneşe çıkartıyorsunuz. Işınlarını alsın da vitaminleri alıp işte fotosentezini gerçekleştirsin diye. Peki suyun çiçeği büyütebilme kabiliyeti var mı? Yani suda ilim, irade, kudret var mı? Çiçek nedir bilir mi? Peki biz bu suyu niye döküyoruz o zaman? Hiçbir özelliği yoksa saksının dibine. İşte buraya çok dikkat edin. Su bir perdedir. Bu suyu dökmezseniz çiçek büyümez. Ama bu su da çiçeğinizi büyütme özelliğine sahip bir şey değildir. Bu perde. Bunu geçmiş derslerde çok anlatmışımdır. Yine anlatayım. Şurada, şurada bir gözlük var. Beni görmediğinizi farz edin. Sadece bezi görüyorsunuz. Bu gözlüğü kaldıran kim diye sorsam beni görmüyorsunuz. Kim kaldırıyor? Bez. Bez kaldırıyor. Peki bez kaldırıyor. Bez yukarı götürdü. Bez aşağı indirdi. Bez bıraktı diyeceksiniz. Akıllıysanız ne dersiniz? Ulan bu bez bu işleri yapabilir mi ya? Bir bakayım dersiniz. Alırsınız bezi, incelersiniz. Dersiniz ki ya bu bezde bir güç yok. Bu bezde bir irade de yok. Bu bezde bir kudret de yok. E o zaman bu gözlüğü nasıl hareket ettiriyor dersiniz. Aklınız başınızdaysa, zeki bir insansanız veya verilen beyni kullanabiliyorsanız. Kullanamıyorsanız ne dersiniz? Bez kaldırıyor dersiniz. Bak on iki yaşında adam söyledi. Bez kaldırıyor dersiniz. Bez kaldırıyor. Peki bez hakikatte kime perde? Bana perde değil mi? Benim kudretimi, benim ilmimi, irademi gösteriyor ama beni göstermiyor. Kainattaki her şey perdedir. Her şey. Su da perdedir. Yemek de perdedir. Güneş de perdedir. Ağaç da perdedir. Gördüğünüz bütün esbab perdedir. Allah bu perdeler arkasında icraatını yapar. İlmini, iradesini, kudretini, rahmetini, cömertliğini gösterir.
Kafasını kullanmayanlar suya verirler, putperestler gibi. Gübreye verirler çiçeğin büyümesini, domatesin kızarmasını, ısınmalarını güneşe verirler. Değil mi? İyileşmelerini ilaca verirler. Ama hakiki manada Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tevhid inancını ders almış müminler ne der? Esbab bir perdedir. İş gören kudret-i ilahiyedir derler. Neden böyle olur? Çünkü İzzet ve azamet öyle ister. Yani sonsuz kudret sahibi bir Allah kendisinden başka hiçbir varlığa bir güç kudret verir mi? Kudreti sonsuz Allah'ın. Sınırlar mı hiç başkasını yardımcı olarak atar mı? Fakat iş gören kudreti samedaniyedir. Hiçbir şeye muhtaç olmayan bir kudrettir. Neden? Çünkü tevhid ve celal, Allah'ın birliği ve büyüklüğü öyle ister, istiklali iktiza eder. Bakın çok müthiş bir misal var. Eskiler hatırlarlar. O perdeyi anladığım zaman benim dünyamda çok güzel şeyler değişmişti. Sizin de hoşunuza gidecek. Hani her şey Allah'tan. Başınıza musibet geliyor Allah'tan, değil mi? Hastalığı Allah verir, nimeti o verir, her şeyi o verir. Allah öyle her şeyi verir ki ayette der ki sizi güldüren de benim, ağlatan da. Yani ne demek? Saffat suresindeki bir ayette söylediği gibi sizi ve sizin fiillerinizi yaratan benim. Müthiş. Bakın ne diyor? Hazreti Azrail aleyhisselam sebep mevzusuna bakın. Üstad nasıl bir perdeye taşıyor işi. Hazreti Azrail aleyhisselam Cenab-ı Hakk'a demiş ki, kim bizim ruhlarımızı kabzediyor? Kabz-ı ervah vazifesinde, ruhların kabzedilme vazifesinde senin kulların benden şikayet edecekler, benden küsecekler. Bakın arkadaşlar, sizin kötü tanıdığınız Azrail. Kötü olsa hiç Allah'a böyle bir ricada bulunur mu? Senin kulların benden küsecekler Allah'ım. Ben onların ruhlarını alıyorum ya, benden küsecekler. Ben sizi sevmesem, bana bir vazife verirse, ulan küserseniz küsün lan. Seviyor ki bizim ona küsmemizi istemiyor. Azrail aleyhisselam kafanızda kötü bir melek olarak kalmasın. Müminlerin en sadık dostudur. Ve müminler küsmesin diye Allah'tan böyle bir ricada bile bulunmuş. Cenab-ı Hak lisan-ı hikmetle Azrail aleyhisselama demiş ki, seninle kullarımın arasında musibetler, hastalıklar perdesini bırakacağım.
Perdeyi hatırlayın. Ruhumuzu kim alıyor? Azrail aleyhisselam alıyor. Azrail aleyhisselam diyor ki ya Rabbim kullarım benden küsecek. Cenab-ı Hak diyor ki merak etme, araya hastalıklar, musibetler perdesi bırakacağım. Perdeye takılacaklar, sana kızmayıp küsmeyecekler. Ta şikayetleri o perdelere gidip senden küsmesinler. Anladınız mı buraya kadar? Şuradaki güzelliğe bakın. İşte bak nasıl hastalıklar perdedir. Ecelde tevehhüm olunan, yani ölüm esnasında zannedilen fenalıklara, mercilere, kabz-ı ervahta hakikat olarak olan hikmet ve güzellik ise
Baba, bana topu versene, oynamayayım.
Azrail aleyhisselamın vazifesine mütealliktir. Bakın buraya çok dikkat edin. Tekrar ediyorum burayı, zihninizde otursun. Öyle de işte bak nasıl hastalıklar perdedir, ecelde tevehhüm olunan fenalıklara mercidirler. Kabz-ı ervahta ölüm anında o hakikat olarak olan hikmet ve güzellik Azrail aleyhisselamın vazifesine mütealliktir. Ne demek? Ölümün kendisi güzel. Bizi ölümden korkutan şey Cenab-ı Hakk'ın rızasına uygun bir hayat yaşamadığımızdan kaynaklı. Yoksa ölüm bir yokluk değil ki. Ebedi bir hayatın başlangıcı, daha güzel bir vücudun verilişi, vücudunuzun değişmesi, mekanınızın güzelleşmesi, dünyadan daha nurani bir aleme geçiş ölüm. Azrail Aleyhisselam'ın bu vazifesi bir güzellik ama biz öyle görmüyoruz. Zahiren ne diyoruz? Karanlık, parçalanma, çürüme, sevdiklerinden ayrılmak olarak görüyorsun ölümü. O yüzden Azrail deyince çok böyle hoşumuza gitmiyor. Ama Azrail Aleyhisselam seni bu muhteşem yere götüren o kutlu melek. Dikkat edin. Öyle de burası işte benim hayatımı değiştiren son satırlar, size söyleyeyim. Hazreti Azrail Aleyhisselam dahi perdedir. Birisi ölünce ne diyoruz? Neden öldü? Hastalık abi ya. Araba çarpmış ya. Azrail Aleyhisselam bahsediyor musunuz? Yok. Nereye takıldınız? Niye perdeye takıldık? E Azrail Aleyhisselam'ın yaptığı şey kötü değil. Cenab-ı Hak da ona küsmeyelim. Güzelliği göremiyoruz ya ölümdeki, ona küsmeyelim diye perdeleri koymuş. Peki Azrail Aleyhisselam da perdedir. Ruhu kim kabzeder? Azrail Aleyhisselam ne oldu? Niye onu perde olarak koymuş Allah? Olur da hastalığı, musibeti atlarsın.
Azrail Aleyhisselam'a laf söylersin, olur ya Azrail Aleyhisselam'ı da atlarsın diye perdeler konmuş. Çünkü hakikati ölümün güzelliğini göremediğimiz için. İşte diyor ki Hazreti Azrail Aleyhisselam dahi bir perdedir. Kabz-ı ervahta, o ölüm anında, ruhların kabz edilmesi anında zahiren merhametsiz görünen ve rahmetin kemaline münasip düşmeyen bazı halata merci olmak için o memuriyete, yani ruhların kabz edilme işine bir nazır, bir nezaret eden melek ve kudret-i ilahiye bir perdedir. Duyuyorsunuzdur şeyleri, yağmurları indiren melekler. İşte doğa olaylarına nezaret eden başındaki melek Mikail. Duyuyorsunuz değil mi? Arkadaşlar sakın zihniniz karışmasın. Hiçbir meleğin tasarruf olayı yok sizin olmadığınız gibi. Siz nasıl elinizi hareket ettirmenin nasıl olacağını dahi bilmekten acizseniz, bizim vücudumuzdaki bütün fiilleri Allah nasıl yaratıyor, biz o fiillerin nasıl yaratıldığını bilmediğimiz gibi, melekler de aynen böyle Cenab-ı Hakk'ın kudretinin, ilminin, iradesinin tasarrufatı olan saltanat-ı rububiyetini seyrediyorlar. Yoksa değil, ben zahiren bunu ben kaldırdım diyorum değil mi? Hakikatte Allah kaldırdı. Benim bunu kaldırabilmek için yapabilecek hiçbir ilmim yok. Ne fiziki ne kimyevi. Melekler de böyle. Yağmur damlalarını melekler indirmiyor. İndirilişine nezahat edip, tesbih edip Subhanallah diyorlar. Anlıyor musunuz? Azrail aleyhisselam da ruhunu kabzetmiyor. Çünkü kabzetmek kudret ve iradesine de sahip değil. Allah onu perde koymuş. Bakın bizi bile bize perde koymuş. Bakın biz bile öyle sonsuz bir kudretin tasarrufatındayız ki kendimiz ben yaptım diyoruz. Ve biz hiçbir şey yapabilme gücü kudretine sahip olmadığımız halde. Yani kainat her şeyle bir perde. Perdeyi kaldıranlar, elhamdülillah Allah'ım seni buldum diyenler, hiçbir şekilde başkasına minnettar olmayanlar, Allah'tan başkasına tapmayanlar, la ilahe illallah diyenler, sebeplere tapmayanlar, işte onlar için cennet.
Onun için en değerli kelime Allah nazarında La ilahe illallah Muhammeden Resulullah'tır. Bunu söyleyebilmek için de içini dolduracağız. İçi neymiş? Bütün sebepler putlarını öldürün. Bir perde olduklarını bilin, onlara öyle hareket edin. Zihniniz karışmasın. İlaç içmeyecek miyiz? İçeceğiz. İlaç içmek bir duadır. Su dökmeyecek miyiz çiçeklerimize? Dökeceğiz. Bir duadır. Yani sebeplere müracaat etmek bir nevi fiili duadır. Dua da bir ibadettir. Çiçeğini sularken ibadet yapmış olursun, neticesini Allah'tan beklersin, tevhidi haykırmış olursun.